Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte e, yazılımıza hazırlık sorularını çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Yanda e, bir gruptaki kişilerin kök yaşları kök yaprak ile gösterilmiştir. Buna göre bu kişilerin aritmetik ortalamasını istiyorum. Önce bu kök yapraktan sayıları çekmemiz lazım. Nasıl yapıyorduk kök yaprakta? Bu iki ile sıfır birleşerek yirmiyi oluşturuyordu. iki ile bir birleşerek yirmi biri oluşturuyor. iki ile üç birleşerek yirmi üçü oluşturuyor. iki ile dört birleşerek yirmi dördü oluşturuyordu. Bunları tek tek birleştirdim. Ve üç ile iki de birleşerek otuz ikiyi oluşturuyor. Yani bu kişilerin yaşları yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört ve otuz ikiden oluşuyor. Buradan bunu anlamış oldum. Sonra ne yapacağım? Benden bu verilen sayıların aritmetik ortalamasını bulmamı istiyor. Ben aritmetik ortalamayı nasıl buluyordum? Bunu düşünelim. Sınavlarınızı düşünün. Sınavlarınızın ortalamasını nasıl alıyorsunuz? Nasıl alınıyor? Tüm verileri topla. Tüm verileri topla. Veri sayısına böl. Veri sayısı. Veriden kastım ne? Buradaki sarı sayıların her biri birer veridir. Yani sana diyor ki bunları topla. yirmiyi, yirmi biri, yirmi üçü, yirmi dördü ve otuz ikiyi topla. Sonra kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. beşe böl diyor. Verileri topladım. Bunların hepsini topladığımız zaman yüz yirmi yapıyor. beşe bölmemi istiyor çünkü beş tane sayı var. yüz yirmiyi de beşe böldüğümüzde yirmi dört bizim aritmetik ortalamamız olmuş oluyor. Hadi ikinci soruya gelelim. Çözümlenmiş ondalık gösterimleri yazın. Ben bu tarz sorularda şu tekniği kullanıyorum çocuklar. üç tane çizgi, virgül, üç tane çizgi. Hocam neden üç tane çizgi? Genel olarak e, tam kısımda da üç sayı ve ondalık kısımda da üç sayı gördüğümüz için. Şimdi bu hangi basamaktı? Birler, virgülün hemen solundaki birler, yanındaki onlar, bu yüzlerde. Virgülün sağında gelen ilk onda birler, sonra yüzde birler ve en sondaki ise binde birler. Bunları bilmek zorundayız çocuklar. Lütfen bunları bilmeden sınava girmeyin. Şimdi lütfen dikkatli bakın. Ben on sayısıyla kimi çarpmışım? üç. Buradaki on bize onlar basamağında üç var diyor. Yani onlar basamağını şuraya üç koyacağımı gösteriyor. Devam ediyorum. bir. Birler basamağında dört var diyor. Yani birler basamağına dört yaz dedi. Geldim. Burada onda bir var. Onda birler basamağına yedi yaz diyor. Burada yüzde bir var. Yüzde birler basamağını ise sekiz yaz diyor. Yazdım. Eksik kalan kısımları ise sıfır koydum. Ama sayılar sıfırla başlamadığı için baştaki sıfırı sildim. Aynı mantık burada çocuklar. bir, iki, üç virgül bir, iki, üç. Gel buraya yüz. Yüzler basamağına yedi yaz. Yazdım.
bir. Birler basamağına beş yaz. Birler basamağı burası. Bu ne demek? Onda bir demek. Ondalıklar öyle okuyorduk. Onda birler basamağına sekiz yaz diyor. Binde birler basamağına ise dört yaz diyor. Eksik kalan kısımlara da sıfır koydum. bir, iki, üç virgül bir, iki, üç. Devam. Yüzler basamağına dört yaz. Onda birler basamağına iki yaz. Onda birler burası. Binde birler basamağına ise altı yaz. Eksik kalanları sıfırla. Haydi devam. doksan sekiz T L dört kişiye paylaşacak. Ne yaparım? Bölme işlemi. doksan sekizi dörde böleceğiz. dokuzun içinde dört kaç kez var çocuklar? iki kere. iki kere dört sekiz. Aşağı indireceğim sayı var mı? Evet, sekiz. sekizi indirdim. on sekizin içinde dört kaç kez var? dört, sekiz, on iki, on altı. dört kez var. dört kere dört on altı. Lütfen sınavda burayı bırakmayın. Çünkü biz bunu devam ettirebileceğimizi artık bu sene öğrendik. Nasıl devam ettiriyorduk? Buraya bir sıfır, bedelini ödemek için buraya da bir virgül ekliyordum. yirminin içinde dört kaç kez var çocuklar? beş kez dedim. beş kere dört yirmi ve sıfırı koymuş oldum. Sıfırı bulduğum an işlem bitmiştir. Demek ki bir kişinin alacağı para yirmi dört virgül beş, yani yirmi dört lira beş kuruş. Ödev olarak da şunu vereyim, sayıyı değiştirin. Mesela doksan yedi T L dört kişiye paylaşılsaydı nasıl olurdu? Bunu da siz bulun. Haydi devam. kırk iki kilo un ve otuz altı kiloluk pirinç hiç artmadan ve birbirine karıştırılmadan çuvallara yerleştirilecekmiş. E, buna göre her poşetin kütlesi en fazla kaç olabilir? Şimdi kırk iki kiloluk bir un düşün. Ben bunları poşetlere dolduracağım. bir kilo, bir kilo, bir kilo ayırabilirim. iki iki de ayırabilirim. üç üç de ayırabilirim. Aslında kırk ikinin çarpanlarını bulmamı istiyor benden. bir çarpı kırk iki, iki çarpı yirmi bir, üç çarpı on dört, dört olmaz, beş olmaz, altı çarpı yedi. kırk ikinin çarpanlarını buldum. otuz altıyı da aynı şekilde bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı. İkisinin de eşit kütlede olması için ortak olanlara bakacağım. Birler ortak. Şöyle yazalım. İkiler ortak. Üçler ortak. Süper. Altılar ortak. Başka ortak var mı çocuklar? Ben de göremedim. O zaman bunlar benim ortak olan poşetlerim ama en fazlasını istediği için altıyı almış olduk. Sayıyı değiştirebilirsiniz burada. kırk iki kilo un, kırk sekiz kilo pirinç yapabilirsiniz. Burada sayılar değişebilir. Melike bir sayının çarpanlarını yandaki gibi yazmıştır. Buna göre kare artı yıldız kaçtır? Şimdi Melike hangi sayının çarpanlarını bulmuş, buna bakalım. bir çarpı kırk sekiz kaç yapar çocuklar? kırk sekiz yapar.
Bak buraya altı çarpı sekiz de kırk sekiz. Yani hep kırk sekiz bulacağım. O zaman yirmi dört ile kaça çarpılırsa kırk sekiz yapar? iki. Boşluğa iki gelecek. Bak üç ile on altıyı da çarptığında kırk sekiz. O zaman dört ile neyi çarparsam kırk sekiz yapar? Tabii ki de on iki. O zaman kare iki, yıldız on iki oldu. Bunları toplarsam on dört cevabım. Yine aynı soru. Bak bakalım bu sefer bir çarpı doksan doksan. Bak hep doksanı bulmuş bu kişi. Demek ki sen hep doksanı bulmaya çalışacaksın. kırk beşte neyi çarparsam doksan olur? iki. on sekizle neyi çarparsam doksan olur? beş. Anlaştık mı? O zaman e, kareye iki, yıldıza beş gelecek. Topladım yedi. Hep doksan bulmaya çalıştım. Geldim. E, yukarıdaki telin uzunluğu kırk metreymiş çocuklar. Bunun dört yüz santimetresini kesiyorum. Kalanları da altıya böleceğim. Her telin uzunluğu kaç desimetre? Bakın soruda sizden desimetre istenmişse verilen bütün birimleri, şunların hepsini desimetreye çevirin, ardından işleminizi yapın. Hemen ben hatırlayayım. Belki hepiniz bu tekerlemeyi bilmiyor olabilirsiniz ama şu şekildeydi. Kamile Hanım damda, Mehmet dayım camda, merhaba, merhaba. Bu şekilde size kodlamıştık. Kamile kilometre, hanım hektometre, dam dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre. Ben bu şekilde ezberletmiştim. Kamile hanım damda, Mehmet dayım camda, merhaba, merhaba. Tamam. Şimdi ilk önce ben bunların hepsini desimetreye çevireceğim. O zaman hep birlikte kırk metreyi, yani telin uzunluğunu bir desimetreye çevirelim. Kaç desimetre? Metredesin, desimetreye gideceksin. Bir tane sağ. Sağa gidildikçe sıfır ekle. Arttırmaktan A'dan aklına gelsin. Arttır. Sola gidildikçe ise sıfır sil. Bu şekilde düşün. Şimdi kırk metredeyim, desimetreye sağa gidiyorum. Kaç tane? Bir tane. O zaman kırkın yanına bir tane sıfır ekledim. Demek ki benim çubuğum dört yüz desimetreymiş. Devam ediyorum. Ben bunun dört yüz santimetresini keseceğim. Bunu da bir desimetreye çevireyim. Çünkü benden desimetre cinsinden istiyor. Bak bakalım, santimetredesin, şuradasın, buraya gideceksin. Bu sefer sola gidiyorsun bir tane. O zaman bir tane sıfır sildim. Bu da kırk yapmış oldu. Yani artık şunu kırk desimetre gibi düşün. Soruyu sıfırdan alıyorum. dört yüz desimetrelik bir çubuk var. dört yüz desimetre. Artık bunu çevirdim. Ben bunun kırkını kestim. Kesmek çıkarmak demek. O zaman elimde üç yüz altmış desimetre kaldı. Bunu da altı parçaya böleceğim. O zaman üç yüz altmışı altıya böleceğim. Cevap altmış desimetre çıkacak. Bu kadar. Haydi geldik, buradayız. Son sorular. Bir A verilmiş ve B verilmiş. Bunları bulup ardından da çarpmamızı istiyor. Şimdi çocuklar, toplama yapabilmem için paydalarımın eşit olması gerekiyor. Bunun altında, üçün altına her zaman ne yazıyorduk hatırlıyor musunuz? Gizli bir bir var diyorduk.
Tamam. Sonra payda eşitlememiz gerekiyordu. Ama ben size bunun kısa yolunu söylemiştim. Nasıldı? Saat yönünde gidecektik bu tarz sorularda. dört ile üçü çarp on iki artı bir on üç. Yukarısı on üç. Aşağısı ise hiç değişmiyordu. dört diye kalıyordu. Bunu hallettik. Gel buraya, toplama yapabilmem için paydalarımın eşit olması lazım. Ama paydalarımdan birinde on iki, birinde ise dört var. Eşit değil. Nasıl eşitleyecektim? on ikinin katları on iki, yirmi dört diye devam eder. Burada dördün katlarını yazıyorum. dört, sekiz, on iki diye devam ediyor. İkisinde de ortak olan kim çocuklar? on iki. Demek ki ben ikisinin de paydasını on iki yapmaya çalışacağım. Bak şimdi birincisi zaten on iki değil mi? Aynen yazdım. Hocam ikincisinde dört var. Onu on iki yapabilmem için üç ile genişletmem lazım. Hem payı hem paydayı üç ile genişleteceğim. üç kere iki altı, üç kere dört on iki. Artık paydaların eşit olduğu için toplama yapabilirsin. bir ile altıyı topladım yedi. Aşağıdaki değişmiyordu, aynen kalıyordu. Unutma, toplama ve çıkarma yapabilmek için paydalarımın eşit olması lazım. Paydalar eşit olmazsa ya işlem yapamayız. O zaman A'yı ne bulduk çocuklar? on üç bölü dört. B'yi ne bulduk? yedi bölü on iki. Bunların ikisini çarpmamızı istiyor. on üç bölü dört ile yedi bölü on iki çarpmamızı istiyor. Çarpma neydi? Allah ne verdiyse. Ne demek hocam? Yukarıdakileri çarpıp yukarı, aşağıdakileri çarpıp aşağı. on üçte yediyi çarptım doksan bir. dört ile on ikiyi çarptım kırk sekiz. Burada bitirmiş oluyoruz. Lütfen unutma, toplama çıkarma yaparken paydaların eşit olmak zorunda. Çarpmada Allah ne verdiyse yukarıdakileri çarpıp yukarı, aşağıdakileri çarpıp aşağı. Melike parasının bir bölü altısıyla kalem, on dört bölü yirmi dört ile de kalem tıraş almış. Bakalım Melike ne kadar harcama yapmış. Bunları toplarım. Toplayalım. Toplama yapabilmem için paydamın eşit olması gerekiyordu. altı ve yirmi dört hangi sayıda eşitlenir? Ben şöyle göstereyim. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Bunlar altının katları. yirmi dört, kırk sekiz. Bunlar da yirmi dördün katları. İkisinde de ortak kim var çocuklar? yirmi dört. Demek ki bu ikisi de yirmi dörtte eşitlenir. altıyı yirmi dört yapabilmek için kaçla genişletirim? dört ile. Ama hem payı hem paydayı lütfen ikisini de genişletmeyi unutmayın. dört kere bir dört, dört kere altı yirmi dört. Diğerini aynen yazdım. Çünkü yirmi dört olmasını istiyordum. Topladığımda kaç yaptı çocuklar? on sekiz bölü yirmi dört. yirmi sekiz yazdım. Demek ki Melike bu kadarını harcamış. Bak sana bir şekil üzerinde ben bunu hemen göstereyim. Melike'nin ne kadar harcama yaptığını. <laughs> Tabii mükemmel çizdim. Hemen göstereceğim.
Şimdi bu bir Melike'nin bütün parası. Melike bu parayı yirmi dört parçadan oluşuyormuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Kaçını harcamış çocuklar? on sekiz tanesini. O zaman on sekiz tanesini boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Melike'nin harcadıkları bu. Ama senden geri kalanları istiyor. Geri kalan kaç parçam var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tanesi kalmış. O zaman altı bölü yirmi dört geriye kalan. Hocam ben böyle uzun uzun yapmak istemiyorum, şekil çizmek istemiyorum diyorsan o da güzel. Onu da şöyle yapıyorduk. Her zaman paramızın tamamını bir tam gibi düşünüyorduk. Harcadığı Melike'nin on sekiz bölü yirmi dörttü. Çıkarıyorum geri kalanı bulmak için. Saat yönünde bununla bunu çarp yirmi dört. Eksi on sekiz. yirmi dörtten on sekiz çıktı altı. Payda değişmiyor. İster şekil üzerinden yap, ister bu yöntemle yap. İkisi de doğru. Hadi geldik buradayız. yüz yirmi santimetrelik çubuğun, bu sesler sana neyi hatırlatıyordu? Bu hoca ne yapıyor diyebilirsin ama iki tane araba vardı. Hatırlıyor musun? Derste sana anlatmıştım. Bu iki tane araba birbirine gelirken nın nın nin nin diye sesler çıkarıyordu. Bu tarz ekler gördüğümüz zaman çarpma yapacağımızı hatırlatıyordu. Çünkü bak iki araba birbirine çarpmak üzere. Yani sana diyor ki bir sayının kesir kadarını bulurken çarp diyor. yüz yirmi ile iki bölü beşi çarpmamı istiyor. Bunun altında gizli bir ne var çocuklar? bir var. Yazdım. Çarpma yaparken Allah ne verdiyse yüz yirmi ile ikiyi çarptım iki yüz kırk, bir ile beşi çarptım beş. Şimdi bunu sadeleştirelim. iki yüz kırk direkt beşe bölünebilecek bir sayı. iki yüz kırkı beşe bölersem kırk sekiz. Yani yüz yirmi santimetrelik çubuğun bu kadarını kesiyorum. Kesiyorum. Benden geri kalanı istiyor. O zaman yüz yirmiden kırk sekizi çıkarırım ve yetmiş iki geriye kalan olur. Bir de siz de şu ödevi olarak şunu yapın. Yine yüz yirmi santimetrelik çubuğum olsun. Bu sefer bu çubuğun üç bölü beşi kesilsin. Kesilsin. Geri kalanı da siz bulun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Umarım sınavınızda başarılı olabilirsiniz. Sayıları değiştirerek lütfen tekrarları yapın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.